Herkese merhaba değerli öğretmen adayları. Gelecekteki meslek hayatınızın adeta bir anayasası olacak kamu görevlileri yasasını mercek altına almaya devam ediyoruz. Bugün işin en can alıcı kısmına, yani ödevlerimize, haklarımıza ve o çok önemli yasaklara odaklanacağız. Hazırsanız bu kritik konunun derinliklerine birlikte inelim.
Evet, sınav hazırlık serimizin ikinci bölümüyle yeniden beraberiz. Biliyorum, bu yasa metinleri, maddeler, fıkralar bazen gerçekten yoğun ve kafa karıştırıcı gelebiliyor. Ama hiç merak etmeyin, amacımız tam olarak bu. Tüm bu kuralları sizin için daha anlaşılır, daha akılda kalıcı, hatta keyifli bir hale getirmek. Böylece sınavda karşınıza ne çıkarsa çıksın hiç tereddüt etmeden doğru cevabı işaretleyeceksiniz.
Peki, bugünkü yol haritamızda neler var? Şöyle bir bakalım. Bir kamu görevlisinin adeta pusulası olan 3 ana konuya odaklanacağız. Önce mesleğimizin temelini oluşturan ödev ve sorumluluklarla başlayacağız. Ardından kariyeriniz boyunca sizi koruyacak, güvence altına alacak haklarınıza göz atacağız. Ve son olarak mesleki saygınlığınızı korumak için uymanız gereken o kırmızı çizgileri, yani yasakları konuşacağız. En sonunda da ne yapacağız? Tabii ki öğrendiklerimizi şöyle bir test edeceğiz. Hazırsanız ilk bölümle yola çıkalım.
İlk durağımız ödev ve sorumluluklarımız. Bakın, bunları asla birer yük olarak düşünmeyin. Tam tersine bunlar sizi güvenilir birer kamu görevlisi yapacak olan, mesleğinizin temelini, omurgasını oluşturacak ilkeler. Yani sizin mesleki kimliğinizin ta kendisi olacak.
İşte kamu hizmetinin etik iskeleti tam olarak bu. Bir düşünün. Bir öğretmen olarak anayasaya olan bağlılığınız. Sınıftaki her bir öğrencinize din, dil, ırk ayrımı yapmadan eşit mesafede durmanızı sağlayan o yansızlık ilkeniz. Görevinizi en ufak bir ihmale yer vermeden özenle yapmanız. Şeffaflık adına mal bildiriminde bulunmanız ve tabii ki zümrelerinizle, meslektaşlarınızla uyum içinde çalışmanız. İşte bütün bunlar sizi güvenilir bir eğitimci yapacak olan temel değerler. Geldik sınavların en sevdiği, en çok sorduğu konulardan birine. Yasa dışı emir. Burası çok ama çok önemli. Lütfen dikkatle dinleyin. Diyelim ki amirinizden yasalara aykırı bir emir aldınız. Ne yapacaksınız? Sakin olun, panik yok. İlk adım, durumu yazılı olarak amirinize bildiriyorsunuz. Peki amiriniz bu emri yazılı olarak tekrarlarsa, yani ısrar ederse, o zaman emri yerine getirirsiniz ama sorumluluk artık sizde değil, amirinizdedir. Fakat, ve buranın altını 3 kere çiziyorum, eğer emir bir suç teşkil ediyorsa, işte o zaman işler değişir. Konusu suç olan bir emir asla ama asla yerine getirilmez. Eğer getirirseniz siz de o suçtan sorumlu olursunuz. Bu ince ayrımı sakın ama sakın unutmayın.
Tamam, görevlerimizi öğrendik. Peki bu görevlerin karşılığında sistem bize ne sunuyor?
Şimdi madalyonun diğer yüzünü çeviriyoruz. Yani sistemin bize nasıl koruduğuna, bize ne gibi güvenceler ve destekler sunduğuna bakacağız. Bu bölüm mesleğinizi yaparken arkanızda nasıl sağlam bir yapı olduğunu size gösterecek.
İşte bunlar kariyeriniz boyunca size hem istikrar hem de hukuki bir güvence sağlayacak olan temel haklarınız. Mesela güvenlik hakkı. Bu hak sayesinde keyfi uygulamalara, haksız yere işten çıkarılmalara karşı korunursunuz. Emeklilik, çekilme, izin gibi haklarınızla kişisel ve profesyonel hayatınızı dengede tutabilirsiniz. Ve belki de en önemlisi şikayet ve dava açma hakkı. Bir haksızlığa uğradığınızı düşündüğünüzde yasal yollara başvurma güvencenizdir bu.
Bu hak gerçekten paha biçilmez. Ücretsiz tedavi hakkı sadece sizin için değil, tüm aileniz için bir güvence. Kimler var bu güvencenin içinde? Eşiniz, bakmakla yükümlü olduğunuz anne ve babanız, öğrenci olan veya özel durumu olan çocuklarınız, hepsi bu koruma şemsiyesinin altında. Hatta işin daha da güzel bir boyutu var. Yurt içinde tedavinin mümkün olmadığı bir durumla karşılaşılırsa, devlet tüm masrafları karşılayarak sizi yurt dışına bile gönderebiliyor. Yani bu gerçekten çok kapsamlı bir sosyal güvence.
Ve işte geldik herkesin yüzünü güldüren o meşhur hakka. 13. maaş. Nedir bu? Her yılın sonunda Aralık ayında ödenen ve o ayki maaşınıza eşit tutarda olan bir ikramiye. Yıl sonu için harika bir finansal destek, öyle değil mi?
Tabii mali haklarımız sadece 13. maaştan ibaret değil. Bu tablo toplamda elinize geçen paranın nasıl oluştuğunu çok net gösteriyor. Bir kere her ay düzenli olarak aldığınız aylık maaşınız var. Sonra ekonomideki dalgalanmalara karşı sizi koruyan ve 6 ayda bir güncellenen hayat pahalılığı ödeneği, mesaiye kaldığınızda emeğinizin karşılığını aldığınız ek çalışma ödeneği ve görev seyahatlerinizde masraflarınızı karşılayan yolluklar. Bunların hepsi sizin mali haklarınızın birer parçası.
Şimdi de konunun diğer kritik tarafına, yani yasaklara geçiyoruz. Bu kurallar, kamu hizmetinin bütünlüğünü ve en önemlisi halkın devlete olan güvenini korumak için çizilmiş kesin sınırlardır. Bu sınırlara uymak mesleki saygınlığınız için hayati bir önem taşıyor. Bakın bu slide konuyu tek karede harika bir şekilde özetliyor. Tarafsızlık ilkesi madalyonun iki yüzü gibidir. Bir yanda herkese eşit davranma yükümlülüğünüz, yani yapmanız gereken pozitif bir ödev var. Diğer yanda ise kimseye ayrıcalık tanımama yasağınız, yani kaçınmanız gereken negatif bir sınırlama var. İşte bu ikisi bir araya geldiğinde adil ve tarafsız bir kamu görevlisi portresi ortaya çıkıyor.
Bu madde o kadar net, o kadar kesin ki yoruma hiç açık değil. Kamu görevlisinin göreviyle ilgili olarak en ufak bir çıkar sağlaması, hediye alması veya rüşvet alması kesinlikle yasak. Bu mesleğin en temel, en hassas kırmızı çizgisidir ve yolsuzlukla mücadelenin de temelini oluşturur. Bu kuralın ciddiyetini vurgulamak için doğrudan yasadan bir alıntı yapmak istedim.
Peki başka ne gibi yasaklar var? Bu yasaklar bir kamu görevlisinin, özellikle de bir öğretmenin tüm odağını ve enerjisini asıl görevine vermesini sağlamak için konulmuş kurallar. Siyasetten uzak durmak, ek işlerle dikkatinizi dağıtmamak, kurumunuz adına yetkisiz bir şekilde konuşmamak. Bütün bunların amacı ne? Sizin sınıftaki tarafsızlığınızı ve öğrencilerinize olan bağlılığınızı korumak. Ve son olarak çok kritik bir yasak daha. Gizli bilgileri açıklama yasağı. Göreviniz gereği öğrendiğiniz gizli bilgileri korumak zorundasınız. Peki bu slayttaki en ilginç nokta ne biliyor musunuz? Bu sorumluluğunuz siz meslekten ayrıldıktan, emekli olduktan sonra bile tam 10 yıl boyunca devam ediyor. Bu da bize devlet sırlarının ve mahremiyetinin ne kadar ciddiye alındığını gösteriyor.
Evet, teorik kısmı bitirdik. Şimdi sıra geldi öğrendiklerimizi pratiğe dökmeye. Bir beyin fırtınası yapalım bakalım. Hazırladığım sınav formatındaki bu sorularla hem öğrendiklerimizi tekrar edeceğiz, hem de sınavda nasıl sorularla karşılaşabileceğinizi görmüş olacağız. Kalemler, kağıtlar hazır mı? Hadi başlayalım.
İlk sorumuz o en kritik konudan geliyor. Amirinizden konusu suç teşkil eden bir emir aldınız. Ne yapmalısınız? Şıkları dikkatlice okuyun. Yasanın bu konudaki tavrının ne kadar net ve keskin olduğunu hatırlayın. Hadi bakalım, size doğru cevabı bulmanız için kısa bir süre veriyorum. Sıradaki sorumuz haklarla ilgili. Devletin sunduğu en önemli güvencelerden biri olan ücretsiz tedavi hakkı kimleri kapsamaz? Hatırlayın, kapsamı detaylıca konuşmuştuk. Aile üyelerini şöyle bir gözünüzün önüne getirin. Şıklardan hangisi bu güvencenin dışında kalıyor?
Şimdi bir dikkat sorusu geliyor. Aşağıdakilerden hangisi kamu görevlileri için yasaklanmış bir faaliyet değildir? Yani şıklardan dördü yasak ama bir tanesine yasa izin veriyor. O küçük istisnayı hatırlamaya çalışın. Hangisiydi o?
Ve son sorumuz o meşhur 13. maaşla ilgili. Bu ikramiyenin özelliklerini anlatmıştık. Acaba bu şıklardan hangisi 13. maaş hakkında doğru bir bilgi değil? Özellikle hesaplamalarla ilgili bir detay vardı, onu hatırlamaya çalışın bakalım.
Evet, testimizi de tamamladık. Umuyorum ki bütün soruları doğru cevaplamışsınızdır. Şimdi cevapları kontrol etme ve öğrendiklerimizi son bir kez daha özetleme zamanı. Hazır mıyız? Bakalım sonuçlar nasılmış?
Ve işte cevaplar. Gelin hızlıca üzerinden geçelim. Birinci sorunun doğru cevabı B'di. Unutmayın, ne olursa olsun konusu suç olan emir asla yerine getirilmez. İkinci sorunun doğru cevabı E. Ücretsiz tedavi hakkı anne, baba, eş ve çocukları kapsar ama kardeşleri kapsamaz. Üçüncü sorunun doğru cevabı C. Ticaret yapmak yasakken yasa bir istisna tanıyor ve kooperatif üyeliğine izin veriyor. Ve son soruda doğru cevap C'ydi. 13. maaş harika bir ek gelirdir ama emeklilik hesabınıza etki eden bir menfaat olarak sayılmaz. Umarım hepiniz 4'e 4 yapmışsınızdır.
Bugün anlattığımız her şeyden aklınıza kalması gereken 3 anahtar kelime var. Sorumluluk, haklar ve yasaklar. Sorumluluklarınızla hizmet edeceksiniz. Haklarınızla güvende olacaksınız ve yasaklara uyarak toplumun güvenini koruyacaksınız. İşte bu üç ilke sizin profesyonel hayatınızdaki en güvenilir pusulanız olacak.
Bu yoğun ama umarım bir o kadar da verimli çalışmamızın sonuna geldik. Unutmayın, bu konuları tekrar etmek çok önemli. Konuyla ilgili daha detaylı ders notları ve diğer materyaller için ekranda gördüğünüz numaradan bize her zaman ulaşabilirsiniz. Hepinize sınavınızda yürekten başarılar diliyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, hoşça kalın.